Gereken şeyler
Ak Parti Malatya İl Teşkilatı Kernek Mahallesi'nde toplantı düzenledi. Mahalle toplantısına konuşan Belediye Başkanı Ahmet Çakır, yapılacak düzenlemeler ve çalışmalarla Kernek'in gerçek görünümüne kavuşacağını söyledi.
İnşallah buradaki kütüphanemizle müzemizi kaldıracağız. Camiyi daha büyük halde, bununla da ilgili çalışan arkadaşlarımız var. İnşallah burada Kernek Camisi büyüyecek, bir park içerisinde biraz daha geriye alınacak. Arkası park, önü park, yan tarafı Kernek. Burası şehrin bir merkezi haline gelecek. Bir sembol, bir Kernek meydanı haline dönüşecek. Altı da biliyorsunuz genişlettik, bir meydana dönüştürdük. Yani Kernek gerçek kimliğine inşallah o projemizde de kazanmış olacak.
Düzenlemeler konusunda ilgili makamlarla görüştüklerini ifade eden Başkan Çakır, konuşmasını şu şekilde sürdürdü.
Biz kütüphaneyi nereye götürüyoruz onu söyleyeyim. Ee, bizim şu anki nikah salonumuz var biliyorsunuz. Onun yerine inşallah hem bu, buraya, bu bölgemize yakın, yine çocuklarımız ondan da faydalanacak, uzağa götürmüyoruz. İnşallah müzemizi de en uygun bir yerde, şu anda yeri tam netleşmedi ama bakanımız bu konuda da e, bize e, söz verdiler. Yani diyeceğim, biz her noktada yaptığımız gibi, şimdi bunlara da, buradaki yapılanlara da değinmezsek, Kernek'imizin yedi bin nüfusu var. Yani e, yirmi dört tane caddemiz var. Biz burada yirmi dört bin metrekare asfaltlama çalışması da yaptık. üç kilometre drenaj sistemlerini de yaptık.
Battalgazi Belediye Başkanı ve AK Parti'nin Battalgazi Merkez İlçe Belediye Başkanlığı adayı Selahattin Gürkan ise Malatya'nın beş yıllık süreçte büyük bir değişim ve dönüşüm yaşadığını kaydetti.
Bizler Kernek'imizi Kernek'e yakışır, Kernek diye yaraşır bir şekilde tekrar dizayn etme noktasında sizlerle el ele vererek bunu gerçekleştireceğiz. Belediye, Büyükşehir Belediye Başkanımızla da bunu ortak projeler ve projeksiyonlar neticesinde el ele vererek gerçekleştireceğiz.
Gürkan, Malatya'nın çağdaş ve yaşanılabilir bir şehir haline geldiğini vurgulayarak, Battalgazi'nin de Malatya'nın en büyük metropol ilçesi konumuna geldiğini belirtti.
Battalgazi'ye yakışır, yaraşır şekilde bir sandık sonucu çıkması lazım. Şu anda ki anketlerimiz çok iyi Battalgazi için. Ama Türkiye rekoru Battalgazi'de kırılacak. Buna hepimiz var mıyız? Var mıyız?
Mahalle toplantısı sonrası Kernek Mahallesi sakinleri Ahmet Çakır'la Selahattin Gürkan'a tablo hediye etti.
Alkışı alaya verdi. Kernekliler. Adına mütelekit teşekkür ediyoruz.